Güzel. Nasıl yapacağız peki?
İşte tam o anda Kurdele sahneye çıkıyor.
Ne?
Babası tapu dairesinde çalışan ben değilim.
Oldu canım. Ne güzel. Tuvalete giriyorsunuz, sifonu bana çektirirsiniz. Pis işlerinizi hepsini bana hallettirirsiniz. Hastayken bile çalıştırıyorsunuz beni. Tamam, hallederim. Biraz gerginim bugün ondan.
Oh, anneme bak be. Şov yapmış resmen. Eline sağlık anneciğim.
Canım benim, afiyet olsun. Bütün bunlar senin şerefine. Sınavı kazanmanı kutluyoruz.
Afiyet olsun evlat. Bu arada sana güzel bir haberim var. Cep telefonunu ve bilgisayarını iade ediyorum.
Sağ olasın baba.
Helal, helal.
Artık kendine yeni gelir kapıları bulman lazım Hobbit'ciğim. Yüzüğümü satarsın. Ne yaparsın bilmiyorum artık.
Çok komik. Çok komik gerçekten.
Hadi tartışmayı bırakın da yemeğinizi yiyin.
Efendim aşkım.
Kurdeleyle içerideyiz, şimdi ne yapacağız?
Özlem senin ne işin var orada ya? Deli misin sen?
Ya benim de çorbada biraz tuzum olsun istedim. Hadi fazla zamanımız yok, anlat, dinliyorum.
Güvende misiniz orada siz?
Ya sanırım öyleyiz.
Vallahi komiserim sizin işiniz de zor ya. Hırlısı var, hırsızı var, arsızı var, kapkaççısı var, psikopatı var. Yemin ediyorum kelle koltukta dolaşıyorsunuz ya.
Abartmayın o kadar da ya.
Yalan değil, abarttım biraz.
Tek başıma takılıyorum işte burada. Ya çevrede bir sürü banka var, kuyumcu var. Hangi salak gecenin bir vakti gelecek de tapu dairesine hırsız olarak girecek ki ya?
Vallahi ya. Lan hangi gerizekalı gelip tapu dairesini soyacak? Hayır, tapu dairesini soyacaksın. Ne çalacaksın lan burada?
Asrın gerizekalıları da gazeteye manşet bile olur bu salaklar.
Ya sus sus. Sen yine gele yattın ha, söyleyeyim.
Buldum. Kurdela'nın verdiği dosyadan bilgileri girdim. Şimdi ne yapacağım?
Öndeki adresle karşılaştır, birebir aynı mı diye.
Aynı.
Güzel. Sağında solunda sil işareti var mı?
Evet, buldum, siliyorum.
Ha, sil onu hemen.
Hey be! Ne yapacağız? Şuraya bak. Şuraya bak.
Sende de bilek var be Sabahattin abi.
Bilek koçum mu bilek?
Hey yavrum be, şeşbeş geldi. Hah! Düşe beş Sabahattin abi.
Hay Sabahattin abi. Kahve içelim mi abi?
İçelim koçum ya.
1 lira var mı abi?
Al sana 2 lira.
Hay benim gönlüm güzel abi.
Hadi at bakalım, at.
Alo. Bir müddet ortadan kaybolacağız. Benden haber bekle.
Ne demek ortadan yok oluyoruz? Selim, ne oluyor? Alo. Selim.
Bu mudur yani?
Ne yani Boğaz'da yalın bekliyordun Mojo?
Harabe lan burası. Aslında ben burayı okuturum ha.
Salak. Vallahi saray beklemiyordum ama böyle bir şey de beklemiyordum açıkçası.
Korku filmlerindeki gibi burası ya. Biz buraya girersek teker teker ölürüz, ben söyleyeyim.
Ya bro sen niye beni anlamıyorsun güzel kardeşim? Şu iş benim için inanılmaz önemli. Bana yardım et diyorum sana. Gel beraber çekelim şu işi.
Canım, yavrum, doktorum. Çocuklar bizi bekliyor.
Evet.
Sen neyin peşindesin? Manyak mısın oğlum sen?
Ya beklerlerse beklesinler, tamam 5 dakika sonra yanlarındayız. Acayip heyecan olacak abi. Abi Özge var ya bu videolara bayılıyor be abi.
Sen bak dalgana abi.
Tamam abi eyvallah sen bilirsin. Geç şöyle. Ama birazdan olacakları iyi seyret, tamam mı? Evet sevgili izleyenlerim. Şimdi hazırsanız kayda giriyoruz ve videomuz başlıyor. Ama az sonra izleyeceklerinizi havada, karada, hiçbir yerde ama hiçbir yerde ama hiçbir yerde denemeyin. Heyecan fırtınası başlıyor. Kaçan kovalanır videosu geliyor.
Merhaba kuçu kuçu. Hazır mısınız?
Doktor?
Ne kaçırdık?
Son vapuru kaçırdık. Gel gel.
Oğlum ne oluyor ya? Allah aşkına bu ne hal ya? Düşmüş.
Millet ne yapıyoruz şimdi?
Güzel soru.
Burayı okul haline getireceğiz.
Güzel cevap.
Hadi giriyoruz.
Hop.
Ya bir bağırma be!
Nereye korktum?
Hadi abi.
Gel gel.
Abicim kara kedi olur da kara tavuk olur mu ya?
Manyak mısın ya?
Tamam. Geçti.
Geç şöyle. Dikkat edin yavaş.
Çöplük mü burası?
Abi bir yavaş.
Bir sakin olun da. Allah aşkına ya. Biri söyleyebilir mi? Biz burada nasıl yaşayacağız ya?
O kadar yumurtayı burası için mi yedik lan biz kafamıza?
Bana bakın. Mekan zaten yeterince çirkin.
Buraya yardım edeceğiz çocuklar. Başka yol yok.
Pardon abi ama burada çok iş var.
Vallahi zamanımız yok Big Boy. Bir an önce çalışmamız lazım.
Arkadaşlar, buraya adam etmeye para falan yetmez. Pardon.
Altı altı toplayınca çok ciddi bir masraf çıkıyor çocuklar.
İyi oğlum. Senden yan yana topla. Belki masraflar azalır. Are!
Ha ha ha. Ya çocuklar, nereden bulacağız biz bu kadar parayı?
Benim şahsi hesabımda bir miktar param var. Acil olan malzemeleri bununla alalım derim ben.
Güzel. Özlem'le Ayşe'den gelecek parayla öncelikle yapmamız gerekenleri yaparız. Ama devamı için bundan çok daha fazlasına ihtiyaç var.
Ne?
Yok bir şey oğlum.
Ne var lan?
Yok bir şey. Ne alakası var? Aklıma bir şey geliyor mu da acaba da gelmiyor. Lan Big Boy. Oğlum var ya sen aslında bizim ihtiyacımız olan parayı bir dövüşsen 5 dakikada kazanırsın ha. Yap bu işi.
Yapamam bro.
Yeminimi bozamam.
Lan bak büyük sevaba girersin. Hayır işi oğlum bu. Yap bu işi. Yap big boyum. Oğlum hiçbir değerimiz yok lan sana.
Ne alakası var lan değerle? Yemin ettim diyorum oğlum, yemin. Bir daha dövüşmem.
Yap şimdi yap. Hemen yap. Şimdi yap.
Mojo kes saçmalamayı.
Vallahi koparırım o dilini.
Kurdela, eniştemin dükkanına gidelim de bir şeyler toplayalım. Hiç olmazsa katkımız olur. Hadi. Hadi.
Tamam. İyi hadi biz gidiyoruz, araşırız sonra. Gözüm üzerine oyarım o gözlerini.
Oğlum bari motorda çay içme ya.
Ne yapayım lan biliyorsun işte. İçmeyince başım ağrıyor. Oğlum motoru nereden bulduk lan?
Fırıldağın her türlü bağlantısı vardır kuzen. Hocadan aldım.
Ha iyi gezelim o zaman. Ya o değil de para işini nasıl çözeceğiz?
Anadolu satacağım.
Ya yapmayalım oğlum, amcam öldürecek bizi ya.
Artık olan oldu kuzen, yapacak bir şey yok.
İyi. O zaman 58 bulvara çıkıp şekleşeme alo.
Ha o zaman. Arı!
Ya ustam sizi öldürür, ben söyleyeyim, ne yapıyorsunuz?
Ustam memlekette oğlum. İstediğin kadar bağır, daha seni duymaz artık.
Ya söyleyeceğim, yeminle söyleyeceğim, ne yapıyorsunuz?
Kuzi, benim içimden bir ses.
Ya Kuzi, bastır o içindeki sesi. Şimdi sırası değil, hadi.
Ya versene şunu.
Konuşma lan.
Cesedimi çiğnemeniz lazım. Ya yavaş! Ya ne yapıyorsun? Ya yavaş gitsene. Ya ne yapıyorsun sen ya? Of ya. Bittim ben, bittim. Ustam beni ikinci kez sünnet edecek.
Cuma'ya gittim, geleceğim. Allah kabul etsin enişte. Alo, Kurdela, ben girdim içerideyim. Bana bak, takside bekle. Sakın buraya gelme. Ortalığı iyicene kolla. Eniştemi görsen de hemen haber ver. Ben boşaltıyorum dükkanı. Tamam tamam.
Aynen anlattığım gibi abicim. Yürüyeni temiz, akarı kakarı olmayan 10 numara klasik bir araç.
Motorda görebilir miyiz?
Tabii ki. Açar mısın Mojo'cum? Gördüğün gibi abicim motoru da gayet iyi. Yani böyle.
Ne dersin?
İstediğiniz para çok. Bu kadar etmez çocuklar. 10.000 etmez.
Abicim sen böyle temiz bir araba getir bana. Ben sana iki katını ödeyeyim ya.
Haklısın ama 10.000 etmez. Taş çatlasın 7.500 veririm. İşinize gelirse artık.
Sen bilirsin abi. Yalnız Mustafa Topaloğlu abimizin Meksika'dan getirttiği dansçı kızlarla birlikte çektiği klipte bu arabayı kullanmıştı. Zaten bu fiyata vermek çok içim el vermiyordu. Hayırlısı olsun.
Eyvallah abi.
Eyvallah.
Ya sanki başka bir arabaydı o.
Abicim. Güzel fularlı abim. Bizim ticaret kitabımızda yalan dolan yok. Hemen hatırlatalım. Esten besten.
Karşı beri seslen.
Geldim bir daha avuç içi içi içi. Yandım bir daha avuç içi içi içi.
Evet anımsadım.
Bu bir çılgın dershane hikayesi. Bu dershane çılgının ta kendisi. Müzik son ses aç ki herkes dinlesin. Buraya gelmeyen çıldırıp inlesin. Burada bütün herkes birlikte. Sebebi ders ve aşk ve eğlence. Yarışta geçeriz, bilgide ezeriz. İşte sana çılgın dershane.
Söyle, sen de söyle, yaz çiz boz hepsi bir eğlence. Kumla kumsalda, herkes tatilde. Sonra bak işte, çılgın dershane universitede.
Bak şimdi sen buraya geldin ya, kızları görüp çok beğendin ya, gece gündüz hep eğlendin ya, hayallerle kendinden geçtin ya, biz de burada hayaller kurduk ya, geri dönünce sınıfına geçtik ya.